Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 12 Ağustos Pazartesi. Güne 10.160 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 9.907, en yüksek 10.189 seviyesinden işlem görürken günü 191 puan düşüşle 9.907 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 9813 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0,95 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 10.095, 10.283 ve 10.377 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %1,90 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 10.065, 14 günlük hareketli ortalama 10.376, 50 günlük hareketli ortalama ise 10.564 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %1,56 altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %0,97 düşüşle 807 milyon TL düşerek 82,5 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 90,91 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %9 düşüş dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 14 hissenin fiyatı artarken 84 hissenin fiyatı düşmüştür. 2 hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dilerim.